Vangeliya Pandeva Gushterova. O, dünyanın tanıdığı ismiyle namı diğer Baba Vanga. bin dokuz yüz on birde doğdu, bin dokuz yüz doksan altıda aramızdan ayrıldı. Görme yetisini kaybettikten sonra geleceği görme gücü kazandığına inanıldı. Kehanetleri büyük felaketlerden siyasi çalkantılara kadar geniş bir yelpazeyi kapsıyor. Takipçileri onun öngörülerinin çoğunun gerçekleştiğini iddia ediyor. on bir Eylül saldırılarından Obama'nın başkanlığına Kursk denizaltı faciasından Orta Doğu'daki çatışmalara kadar gerçekleştiği söylenen onlarca örnek var. Ve şimdi Baba Vanga'nın iki bin yirmi beş yılı için en çok konuşulan kehanetlerinden biriyle karşı karşıya olabiliriz. İnsanlık uzaylılarla temas kuracak iddiası. Tesadüf mü bilinmez ama tam da bugünlerde gökyüzünde hızla süzülen gizemli bir cisim dünyaya doğru ilerliyor. Üçü Atlas. NASA buna bir kuyruklu yıldız dese de bazı bilim insanları bunun bir gözlem cihazı ya da keşif aracı olabileceğini öne sürüyor. Bu arada bu konuyu çok daha derinlemesine işlediğimiz bir videomuz da kanalımızda mevcut. İzlemek için açıklama kutusundaki linke tıklayabilirsiniz. Kehanet mi, rastlantı mı? Bu soruların cevaplarını çok yakında hep birlikte öğreneceğiz. Ama bizler birer Baba Vanga değiliz. Kahin ise hiç değiliz. Zaten yaşanacakları görmek için kahin olmaya da gerek yok. İnsanlık tarih boyunca hep aynı hatayı yaptı. Bindiği dalları kesti ve her seferinde düştü. Peki ya bu kez? Bu videoda konuşacaklarımız dallar değil de doğrudan ağacın gövdesi ise, İnsanlık kendi varoluşunu kökünden kesmeye doğru gidiyor olabilir mi? Uçsuz bucaksız evrende minicik bir nokta olan dünyamız, güneş sistemimiz bile aslında devasa evrenin küçücük bir damlası. Böylesine büyük bir evrende dünya dışı yaşam ihtimalinin sıfır olması neredeyse imkansıza yakın bir olasılık. Son günlerde gündeme gelen gizemli gök cismi üç i Atlas da bu tartışmaları yeniden alevlendirdi. Peki bu cisim bizden çok daha gelişmiş uygarlıkların habercisi olabilir mi? Birçok insana göre uzaylı istilası sadece filmlerde görebileceğimiz, asla gerçekleşmeyecek bir senaryo.
Ama unutmayalım, tarihte asla olmaz dediğimiz şeyler defalarca yaşandı. Dinozorların yok oluşunu kim tahmin edebilirdi? Asıl soru şu, uzaylılar gerçekten var mı? Belki de cevap sandığımızdan çok daha yakınımızda. Asıl merak etmemiz gereken, dünyamızı daha önce hiç ziyaret ettiler mi olmalı. Daha ürkütücü olan ihtimal ise şu, acaba şu an aramızda olabilirler mi? Şüphe uyandıran birçok olay var. Amerika'daki Roswell kazası, Sovyetler döneminde yaşanan esrarengiz Dyatlov geçidi vakası ve hala gizemi çözülemeyen elli birinci bölge gibi. Tüm bunlar tesadüf mü yoksa perde arkasında çok daha fazlası mı var? Bir de şu dikkat çekici noktayı düşünün. İnsanlık binlerce yıl boyunca yavaş ilerledi. Ama son yirmi yıldaki teknolojik gelişme hızına bakın. Akıllı telefonlar, yapay zeka, kuantum bilgisayarlar. Gerçekten bu kadar kısa sürede bunların hepsini kendi zekamızla mı başardık acaba? Yoksa farkında olmadan çoktan başka bir teknolojiye dokunmuş olabilir miyiz? Gerçek şu ki bir gün mutlaka dünya dışı varlıklarla temas kurulacak. Bu yakın mı olur yoksa binlerce yıl sonra mı bilinmez. Ama şu soruyu kendimize sormalıyız. İnsanlar kendi aralarında bile barış içinde yaşamayı başaramazken uzaylılarla dost olmayı nasıl becereceğiz? Albert Einstein'ın yıllar önce söylediği çarpıcı bir söz vardır. Üçüncü Dünya Savaşı'nın nasıl olacağını bilmiyorum. Ama dördüncü kesinlikle taş ve sopalarla yapılacak. Bu söz aslında insanlığın kendi eliyle nasıl yok oluşa sürüklenebileceğinin en sade ifadesidir. Çünkü biz tarihin gördüğü en yıkıcı silahı üreten tek canlı türüyüz. Bugün yaşadığımız dünyaya bakın. Açlığa göz yumuluyor, masum insanların kanı dökülüyor, çıkar uğruna savaşlar başlatılıyor. Böyle bir dünyada bir gün o kırmızı düğmeye basılır mı sorusu ne yazık ki akıllardan çıkmıyor. Ve eğer basılırsa bildiğimiz dünya artık olmayacak. Unutmayın, bin dokuz yüz kırk beşte Hiroşima ve Nagasaki'ye atılan iki bomba saniyeler içinde yüz binlerce insanın hayatını söndürdü. O günün tanıkları güneşten daha parlak bir ışık gördük diye anlattılar. Ve o bombalar bugünkü nükleer silahların yanında neredeyse bir kibrit çöpü kadar kalıyor.
Şu anda dünya üzerinde yaklaşık on iki binden fazla nükleer başlık bulunuyor. Üstelik bunların büyük kısmı birkaç dakika içinde dünyanın herhangi bir yerine ulaşabilecek güçte. Bu silahların sadece küçük bir kısmı kullanılsa bile ortaya çıkacak nükleer kış tarımı bitirebilir. Açlık ve kaos dünyayı tamamen değiştirebilir. Peki insanlık bu gerçeği bile bile neden hala bu yolda yürüyor? Çünkü güç yarışı hiç bitmiyor. Soğuk Savaş döneminde Amerika Birleşik Devletleri ve Sovyetler birbirlerine gövde gösterisi yaparken, dünya defalarca felaketin eşiğine geldi. Birkaç kez yanlış alarmlar yüzünden nükleer füzeler ateşlenmek üzereydi. Düşünsenize, bir bilgisayar hatası ya da yanlış anlama milyarlarca insanın kaderini değiştirebilirdi. Ve şimdi dünya yeniden benzer bir gerilimin ortasında. Güçlü ülkeler arasında tehditler havada uçuşuyor, yeni silahlar geliştiriliyor, nükleer caydırıcılık bir güvence gibi sunuluyor. Ama aslında bu güvence hepimizin başında sallanan görünmez bir kılıçtan başka bir şey değil. Gerçek şu ki, insanlık kendi kıyametine doğru adım adım ilerliyor. Peki sizce insanlık bu yıkıcı silahları bir gün gerçekten kullanacak mı, yoksa aklımızı başımıza alıp tarihimizin en büyük felaketini önleyebilecek miyiz? Dünyanın yaklaşık yüzde yetmişi suyla kaplı. Ama işin ilginci şu, bu suyun sadece yüzde iki virgül beşi tatlı su. Daha da kötüsü, bu tatlı suyun büyük bir kısmı buzullarda ve yer altında saklı. Yani gerçekte insanoğlunun kolayca ulaşabileceği temiz su miktarı, dünyadaki toplam suyun yalnızca yüzde birinden bile az. Peki o zaman soralım, dünyanın büyük bölümü sudan oluşuyorsa, neden milyonlarca insan hala susuzlukla boğuşuyor? Evet, deniz suyunu arıtabilen tesisler var. Ama küresel ölçekte düşündüğümüzde bu işlem hem son derece pahalı hem de çevreye zarar veriyor. Çünkü tuz arındırılırken ortaya çıkan yoğun tuzlu atıklar tekrar denize bırakıldığında deniz ekosistemine büyük zarar veriyor. Yani çözüm gibi görünen şey aslında yeni sorunlar doğuruyor. Birleşmiş Milletler'in raporlarına göre önümüzdeki yirmi yıl içinde dünya nüfusunun yarısından fazlası su sıkıntısı çeken bölgelerde yaşayacak. Hatta şimdiden Orta Doğu ve Afrika'nın birçok ülkesinde su yüzünden toplumsal gerginlikler artmaya başladı bile. Uzmanlara göre gelecekteki savaşların çoğu toprak için değil, su için çıkacak. Düşünün, bugün petrolden dolayı yaşanan küresel krizler bile dünyayı ne kadar sarsıyor. Peki ya bir gün petrol değil de su en kıymetli kaynak haline gelirse? Musluklarımızdan akan o berrak damlaların altından daha değerli olduğu bir dünyayı hayal edebiliyor musunuz? Gerçek şu ki insanlığın en yakın gelecekte karşı karşıya kalacağı en büyük tehlike susuzluk. Ve bu felaket kapımızın önünde, biz farkına varsak da varmasak da. Biz kehanetlere inanmak zorunda değiliz ama tarihten ders almak zorundayız. Çünkü gelecek bizim ellerimizde.